Dur, ne oluyor?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Konuşmamız lazım.
E tamam konuş, buradayım işte.
Ya öyle ayak altında söylenecek bir şey değil. Tamam. Gece seni bir yere götüreceğim.
Çıkamam ben. Toprağın yanında olmam lazım. Onun için buraya geldim biliyorsun.
Sebep ne olursa olsun. Yakınımda olman hoşuma gidiyor.
Ama gece çıkamam ben.
Ya ben onları da düşündüm. Bizim kızları ayarlayacağım. Toprağı yalnız bırakmayacaklar. Ben sana kaçta gideceğimizi haber vereceğim. Tamam mı?
Bağ evine gitmiyoruz herhalde yine.
Aman aman. Ben dersimi aldım. Sinemaya gideceğiz.
Ne? Nasıl? Bildiğimiz sinema.
Evet. Benden haber bekle.
Gecikmedim inşallah. Toprak rüzgarı uyutuyordu, ona yardım ettim.
Olsun. Seni beklemek bile güzel.
Bilet almayacak mıyız?
Ben daha önce almıştım.
Hoş geldiniz Yusuf Bey. Siz de hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
E kimse yok. Bizden başka kimse gelmedi mi acaba?
Yo. Belki film başlamıştır, içeri girmişlerdir.
Ya.
Bir şey ister misin?
Gazoz bir de mısır olabilir.
Hoş bulduk. Bir mısır, bir gazoz istiyoruz.
Bir de şeker alabilir miyiz?
Alabiliriz. Bir gazoz daha verir misiniz?
Buyurun.
Tamamdır, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi gel.
İnşallah. Burada kimse yok.
Evet.
Ne demek evet? Sen ne yapıyorsun Yusuf? Neden burada bizden başka kimse yok?
Ben böyle olmasını istedim. Sinemayı kapattım bizim için.
Öyle mi? O zaman bir daha böyle zahmetlere girme. Birlikte görünmekten utandığın kızla da sokağa çıkma.
Ya ne alakası var? Havva.
Bir sorun mu var hanımefendi?
Havva. Havva. Niye anlayıp dinlemeden hemen çekip gidiyorsun?
Dinleyecek bir şey yok çünkü. Hep aynı bahaneleri sayıyorsun. Sen benimle görünmek istemiyorsun Yusuf. Ben hep aynı muameleyle karşılaşıyorum.
Ne muamelesi ya? Seninle görünmek istemesem dışarı çıkmazdım.
O zaman neden kapattın sinemayı? Neden biz de herkesle birlikte izleyemiyoruz filmi?
Çünkü bu eski bir film. Kimse izlemez yani. En çok sevdiğim filmi sana izlettirmek istedim. Ama sen anlamak istediğin gibi anladın. Geceyi berbat ettin.
Ne oldu Yusuf Bey, iptal mi?
Hayır hayır, başlatın.
Hi. Hey, you couldn't help me with an incredibly important decision, could you? This is important in comparison to, let's say, whether they should cancel third world debt. That's right. I'm at last going out on a date with the great Janine, and I just want to be sure I picked the right T-shirt. What are the choices?
Yeah, that's perfect. Great. Thanks. Wish me luck. Good luck. And so it was just another hopeless Wednesday as I walked the 1,000 yards through the morning to work,
Filmin adı ne?
Aşk engel tanımaz.
this was the day that was going to change my life forever. This is work, by the way, my little travel bookshop.
Çok bir şey kaçırdım mı?
Which, well, sells travel books, and to be frank with you, hasn't always sold any of those.
Hayır.
İyi o zaman.
That book's really not great. Just in case, you know, browsing turned to buying. You'd be wasting your money. But if it's Turkey you're interested in, this one, on the other hand, is very good. I think the man who wrote it has actually been to Turkey, which helps. There's also a very amusing incident with a kebab.
Yusuf ne yapıyorsun? Yusuf dur. Evlenme teklif edecek galiba.
Right. I tell you what, I'll call the police and, what can I say if I'm wrong about it? Signed by the author, is he? Yeah, I couldn't stop him. If you can find an unsigned one, it's worth an absolute fortune. Excuse me. Can I have your autograph?
Beğendin mi filmi?
Çok. Çok güzel bir filmdi. Teşekkür ederim. Ne aşk. Kavuşamasalardı çok üzülürdüm. Ayrıyken nasıl acı çektiler ama, değil mi?
Bizim aşkımız da böyle güzel olur inşallah. Akşam saat 7'de meydana gel. Kulenin altına.
Neden? Ne işimiz var kulenin altında?
Saat 7'de. Unutma.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neden buraya çağırdın? Bir yere mi gideceğiz?
Yo. Sana bir şey söyleyeceğim.
Burada mı?
Evet, burada.
Aslında ben de seninle konuşacaktım ama... Burada değil. Çok kalabalık burası.
Kalabalık mı?
Hı hı.
İnsan içine çıkalım diyen sen değil miydin? Senin istediğin şeyi yaptım işte.
Yusuf, ben burada konuşamam seninle.
Tamam, ben konuşurum. Söyleyeceğim şeyi de herkes duyabilir, problem yok. Havva,
Yusuf.
benimle evlenir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.